Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Yanımızda Rıza, Ali Kaan ve ben. Ve kameracı Kameracı Miray.
Rıza, Ben
Yani Mehdi.
Ve Alikan'ı gösteriyorum.
Ve Mehdi.
Alikan. Kendisi rapçidir. Hadi bakalım. Onun kanalında bulabilirsiniz. İnternete Lemon Party yazarsanız onun kanalını bulursunuz. Çocuk çok güzel videolar var. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu izleyen herkes Alikan'ın kanalına o adresten ulaşabilir. Hadi maça başlayalım.
Sanki ev adresi.
Rıza'ya karşı Ali Mehdi.
Bakın nasıl gol atacağım.
Ali Mehdi tuttu.
Al sana gol işte. Ya yeter artık çünkü ben çok evliyim.
Ali Mehdi'den güzel bir engelleyiş. Ve gol. Çok basit bir gol attı Rıza. Bu arada Alikan'ın kanalını ziyaret edin. Lemon Party.
Gol.
Ve o kareyi yakalayamadık ama Ali Mehdi güzel bir gol attı. Hadi.
Ama sertti.
Rıza vurdu ama gol değil. Ali Mehdi mükemmel bir aşırtma golü. 2-1. Gol değil.
Ne oluyor?
Rıza güzel geliyor ve güzel bir gol atıyor. Ali Mehdi şu an 3-2. Ali Mehdi yeniyor. 5'te biter.
İki gol.
Bir dakika, sahaya yabancı madde girdi.
Yok, sen yabancı madde değil.
Evet, Rıza atakta. Şu an kamera görüntümüzü drone'a bağlıyoruz ve gol. Hadi drone'a bağlayalım. Şaka şaka, drone'da değil. Rıza.
Yok, ne 4-3 3-3.
4-3.
Yok, 3-3.
4-3. 4-3 Rıza yeniyor. Aslında drone'a bağlayayım mı görüntüyü ya? Drone'a.
Hadi abi.
Neyse, bağlamayayım.
Gol. Tam 5-4.
Hadi.
Lan sütun arkasına girmek zorunda mısın?
Seni rezil edeceğim videoda. Seni rezil edeceğim. Öleceksin. Ya hadi hadi.
Ali Mehdi güzel bir şut ve asıyor golü. 4-4. Rıza vuruyor. Gol değil. Ali Mehdi'den güzel bir fena bir kurtarış. Drone'a bağladık. Biraz kontrolü zor ya.
Neyi?
Drone'un. Oo! Güzel bir. Bu da şakaydı, drone'da değilim. Bizim drone'umuz yok. Evet. 5-4. Ali Mehdi yeniyor şu an. 5-4. Ali Mehdi yeniyor. Ali Mehdi güzel bir şut ve gol. 6-4. Devam. Evet. Bir dakika, sahaya yabancı madde girdi. Sayılmaz.
Yabancı madde giriyor. Ver şu topu, devam et. Ver.
Evet. Gol. Basit bir gol yine. 6-5. Hala Ali Mehdi yeniyor. Güzel bir gol.
Gol mü?
Evet. 7-5. 7-5.
Spiker 7-5 diyorsa 7-5.
Ali Mehdi yeniyor. Ali Mehdi güzel bir şut çekecek. Oo! Tam 90'a. Güzel bir şut Ali Mehdi'den. 8-5.
Tamam.
Rıza tehdit savuruyor sen bittin diye. Gol değil.
Hadi her şeyi yaptım.
Gol. 8-6.
8-7.
8-6. Ali Mehdi vuruyor. Rıza'nın kurtarışı. Rıza vuruyor 90'a. Tam 90'a diyeceğim ama üst direk Rıza'cığım. 8-6. 8 9-6. Onda biter. Gol değil. Ali Mehdi vurdu. Top tavandan sekti. Rıza vurdu. 9-7. Ali Mehdi, güzel bir şut bekliyoruz senden. Güzel bir şut ama Rıza'yı aşamıyor. Rıza. Rıza. Rıza vurdu. Rıza. Rıza vurdu ve gol. 9-8.
Ali Mehdi vurdu. Yine Rıza'yı aşamadı. Ali Mehdi kaleyi boş bıraktı. Geri döndü kalesine. Rıza vurdu ve gol 9-9. Atan kazanacak. Ali Mehdi vurdu. Rıza'dan seken top ve gol. Bugünkü, yani aynı günkü maçın şampiyonu Ali Mehdi. Her ne kadar Rıza kazanmış olsa da işte pardon Ali Mehdi kazanmış olsa da önemli olan eğlenmek. Bay bay.